Selam arkadaşlar. Path of Exile iki sıfır nokta iki büyük güncellemesi dört Nisan'da gelecek ve yirmi yedi Mart'ta da canlı yayında olacak ve bu canlı yayında da gelecek her şeyi gösterecekler. Şimdi tabii bize önceden bir tane teaser yayınladılar. Burada on on beş saniyelik ufak bir teaser var. İşte burada biraz Spear ve e, Spear'lı olan karaktere büyük ihtimalle bu Huntress'ı gösteriyorlar. Ama tabii burada G G G aslında iki üç haftadır bize ufak ufak teaserlar yapıyorlar ve bu teaserları kaçırmış olabilirsiniz. İşte yeni unique itemler, support gemler, hatta yeni karakterlere de birazını gösterdiler burada. Bu videoda bu yeni yamada gelecek olan ve duyurulan şeylerin hepsini tek videoda toplayıp göstereceğim ve bunları yorumlamaya çalışacağım. Bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız bu arada Path of Exile iki Türkiye Discord'una gelebilirsiniz veya Path of Exile iki Türkiye Reddit'ine gelebilirsiniz. Onların ben açıklamaya linkini bırakacağım. O linklere tıklayıp oraya gelebilirsiniz. Böyle yenilikler geldiği anda orada direkt paylaşılıyor. Hatta Türkçe'ye çevirip de paylaşılıyor. Oradan iyice takip edebilirsiniz. Şimdi burada önce bu sinematiği bir daha bir izleyelim. Burada birkaç tane özel şey var insanların dikkatini çeken. Burada özellikle insanlar sinematikte buraya dikkat çekmişler. İşte burada spear skill'lerini gösteriyor. Burada spear skill'leri hep böyle uzakçı ile yakıncı arada karışık gibi. Yani alan vuran skill'ler gibi gözüküyor. Güzel skill'ler olacak gibi gözüküyor bu spear skill'leri. Buradaki bu bölge oyunda olmayan bir yer. Yani ne act'lerde böyle bir yer var ne map'lerde böyle bir yer var. Acaba burası yeni map mi diye insanlar biraz teori craft yapıyor veya acaba yeni act mi gelecek diye teori craft yapıyor. Tabii şimdi hikayenin dört, beş ve altıncı kısmı aslında hazır. Sadece hepsi tamamladığı için şu an hepsini yapmıyorlar ama aslında bölgeler falan bayağı bir belli. Belki böyle test ederken bunu unutmuş da olabilirler ama genelde böyle şeyleri unutmaz yani bilerek yapar. Bunun bir işareti vardır. Büyük ihtimal yeni bir map diye düşünüyorum ben. Benim tahminim o yönde. Burada diğer atılma skillini de gösteriyor. Karakter direkt atılıp bir alan hasarı vuruyor. Ve aynı şekilde burada yine bir atılıp bir lightning damage'i vuruyor. Bu da büyük ihtimal Huntress karakteri olacak ve bize spear skill'lerini gösterecek. Burada tabi Druid hakkında da bir şey göstermediler. Yani ilk başta Druid ve Huntress'ı birlikte getireceğiz diyorlardı. Ama şu an sadece Huntress'ı gösteriyorlar gibi duruyor. Druid'i göstermemelerinin sebebi büyük ihtimal daha yapamamış olabilirler. Çünkü Druid üç farklı formu olacağını söylediler. Bir tanesi ayıya dönüşeceğiz. Bir tanesinde kurta dönüşeceğiz. Ama üçüncü formu daha söylemediler ve bu dönüşmeyi yapmak bayağı bir animasyon işi istiyormuş. Onları ayarlaması falan çok uzun sürüyor demişlerdi. Belki onu daha tam ayarlayamamışlardır ve onun da sürprizini canlı yayında yapacak olabilirler. Şimdi burada daha önce neler duyuruldu onları ben size tek tek göstereceğim. Burada ilk başta bize iki tane unique item gösterdiler. Bir tanesi Bringer of Rain. Bununla birlikte body armor'u kullanamıyorsunuz. Direkt yani body armor'unuzu takamıyorsunuz. Ama çift el, axe, mace ve sword'ları iki elinizde de kullanabiliyorsunuz. Yani bu aslında skill ağacındaki puan S T R'nizi arttırıyordu. Bunun kötü yanı olarak da direkt body armor'unu kullanamıyorsunuz. E, ve bunu da o şekilde yapmaya çalışmışlar. E tabi bunlar tabi G G biraz seviyor yani. Item iyi bir şey yapıyorsa hemen kötü bir şey yapmasını istiyorlar. Hiçbir zaman böyle e, tam iyi bir şey yapmasını istemiyorlar unique itemlerin. Ama bence bu çok kötü bir kötü yani. Yani direkt body armor'unu kullanamamak. Zaten kendi verdiği kaskı da çok büyük bir defans yok. Yani armor'u evasion o kadar yüksek değil. Can vermiyor. Verdiği çok az bir life regen var. Yani en azından bari buradan biraz defans falan gelse güzel olurmuş. Burada belki işte tek eline çift ele alacaksın, diğerine kalkan alacaksın. Oradan defansını sağlar gibi bir mantıkla yürütülmüş olabilir. Ama onu yapacaksak da skill ağacındaki Giant's Blood puanıyla yapmak daha mantıklı gibi. Belki bunun kullanıldığı yerler olabilir. Özellikle belki yük ağacının yukarı tarafında böyle çok S T R kasamayan karakterler belki bunu kullanabilir. Ama benim gözümde şu an Body Armor'u bayağı önemli bir slot Böyle feda edilebilecek bir şey değil kolay kolay. Burada diğer bir silah Hammer of Fate. Çok fazla fiziksel damage'ı var. Tabii fiziksel damage'ı fazla olduğu için hemen attack speed'ini düşürmüşler. Çünkü iyi bir şey varsa hemen kötü bir şey de olması lazım. Elemental resist veriyor. Silahla hiçbir alakası yok. Yani silahta niye elemental resist var? Değişik. Mana regen veriyor. Üstüne bir de random shrine buff'ı veriyor her on saniye boyunca. Yani bu silah bence çok kötü. Çünkü shrine buff'larının direkt kötü olanları var. Yani mesela direkt itemlerin corrupt düşmesini sağlayan shrine var oyunda. Veya düşen loot'u gold'a çeviren shrine var. Yani siz bunlar istemediğiniz şeyler. Yani siz düşünsenize boss kesiyorsunuz. Boss keserken bir anda boss'un drop'u gold'a çevriliyor. Veya işte corrupt düşüyor. Bilmiyorum ya, bence bu baya kötü. on saniye çok küçük bir süre. Üstüne bir de shrine buff'ları istemeyeceğiniz şeyler de var ki üstüne zaten hemen Reduce Attack Speed ve yapıştırılmış silah sıfır nokta doksan dokuz Attack Speed'i var. Klasik bir Path of Exile iki unique itemi gibi duruyor. Burada yine bir tane unique item var. Prism Guardian. Prism Guardian tabii bizim Path of Exile birde kullandığımız bir itemdi. Buraya da biraz daha farklı şekilde getirmişler. En kötü Armor Energy Base'ini koymuşlar. Dexterity veriyor. Elemental Resist veriyor. Bunlar güzel. Ve elli life başına bir spirit veriyor. Yine bu elli life başına bir spirit fena olmayabilir. Kötü de olabilir, iyi de olabilir. Bunu biraz oyunun dengesine bakmak lazım. Çünkü şu anki karakterler çok fazla cana ulaşamıyor. Ve bunun iyi olması için en az iki bin beş yüz canınız olması lazım. Çünkü oyunda Oaksworn diye shield var. Direkt unique kalkan elli spirit veriyor zaten hiçbir gereksinim olmadan. Bunun ondan iyi olması için iki bin beş yüz canınızın olması lazım. Bu uzun vadede daha iyi olabilir. İşte mesela beş bin can yaptınız diyelim. Eğer bu dört bin beş bin canlar biraz daha herkesin yapabileceği şeyler haline geldi. O zaman bu güzel olabilir. O kadar spirit bayağı bir işimize yarar. Oyundaki can dengesi değişmezse sadece spesifik yerlerde kullanılır gibi geliyor bu build. Son olarak bir tane kafalık var. The Deepest Tower diye. Statları güzel bu arada. Can ve Chaos Res veriyor. Normalde itemlere can eklemez bunlar ama buna baya güzel can eklemişler. Ve Arboreal Shield Base'inde etraftaki düşmanlar low life sayılıyor. Low life bu oyunda yüzde otuz beş bu arada. Yani her düşman canı low life'miş gibi sayılıyor ve low life etkilerini uyguluyorsunuz. Burada skill ağacında falan bayağı puan var veya diğer itemler var ve S N S'lerde puanlar var. İşte low life düşmanlara daha fazla damage vurursun. Low life düşmanlara crit şansın daha fazla olur gibi şeyler var. Onları direkt her zaman aktif olması güçlü olabilir. Yani bu kafalığın kullanacağı yerler olabilir. Özellikle mesela Witch Hunter klasında küçük puanlara bile low life'a karşı daha fazla damage veriyor. Veya skill ağacının alt tarafında bayağı bir low life'a karşı daha fazla damage puanları var. Bu bayağı güzel bir item gibi duruyor ki statlar zaten can ve chaos res veriyor. İnsanların en çok istediği iki tane stat. E, ve burada bence en büyük duyurulardan bir tanesi ama insanların hiç konuşmadığı bir tane duyuru, Mercenary'e yeni Ascendancy geliyor. Yani şu an Mercenary'nin iki tane Ascendancy'si var. E, Witch Hunter var, Gemling Legionary var. Bu üçüncüsü de geliyor. Ve bunu niyeyse kimse konuşmuyor. Yani oyuna yeni karakter ekleniyor. Herhalde Mercenary çok popüler olmadığı için de olabilir. Ama burada direkt oyuna yeni bir tane daha karakter ekleniyor. Bu karaktere şu an resimde baktığımızda işte elinde tabii crossbow'unu tutuyor Mercenary olduğu için. Burada ama acayip bir şekilde yanında bir kişi daha var. Genelde böyle karakter portretlerine tek bir kişi olur. Yani tek ona fokus olur. Yanında başka bir kişi olmaz. Acaba bu böyle yanında minyon tarzı bunlar da mı çağırıyor? Çünkü buna komut veriyor gibi, bu da gidiyor gibi. Acaba böyle yanına direkt savaşçı tarzı minyonlar çağırıyor gibi bir olay olabilir. Ve arkasında bir de balista var. Diğer bir özelliği de balistalar üzerine bir olay da olabilir.
Yani oyunda şu an çok fazla balista yok. Çok fazla balistanın support'u da yok. Bununla birlikte belki olabilir. Hatta şöyle olabilir. Direkt balista support'u bile oyuna ekleyebilirler. Yani balista support bow skill'lerini direkt minyona attırmanızı sağlıyor. O totemler sizin bow skill'lerinizi atıyor. Belki onu falan ekleyebilirler oyuna. İşte bu class'ın da özellikleri vardır. A- aynı anda mesela üç dört tanesini falan çağırmanızı sağlıyordur. Ve tek tek tıklamak yerine veya direkt maksimum sayısını arttıran özellikleri vardır. Onun yanında belki böyle minyon tarzı elemanlar olabilir. Yani böyle savaşçı kişiler çağırdığı bir minyon olayı da olabilir belki. Ama Mercenary'e burada üçüncü bir Ascendancy geliyor. Kimse konuşmasa da, çok popüler olmasa da burada Ascendancy olaraktan bir tane daha ekleniyor. Burada belki diğer karakterleri de vardır. Daha bunu bunu önceden duyurdular. İşte burada Huntress'ın geleceğini biliyoruz. Onun işte kaç tane Ascendancy'si gelecek, kaç tane Atlas'ı gelecek onu bilmiyoruz. Veya böyle Mercenary gibi başka Atlas'lar var mı onları bilmiyoruz şimdilik. Burada şimdi bayağı bir support gem gösteriyorlar. Support gemleri iki ayrı videoda farklı farklı gösterdiler. Bunlar ikisine de arda arda bakacağız. İlk başta Deranged support'unu gösteriyor. Şimdi bu support'ta şöyle bir olay var. Skill'leriniz enerji shield harcıyor ama intelligent'ınız kadar. Yani sizin yüz intelligent'ınız varsa skill'i attığınızda yüzde enerji shield'ınız gidiyor. Tabi ekstra özellik olaraktan da her yüz intelligent için sekiz more damage over time veriyor ama ailment olmayanlar için. Yani ailment dedikleri bu arada Ignite, Poison, bunlar ailment. Ailment olmayanlar mesela işte Essence Drain, Contagion, onların vurduğu hasar ailment olmayan damage over time. Ignite'ın vurduğu, Poison'ın vurduğu hasar ailment olan damage over time. Yani bence bu çok güzel gelmedi bana. Çünkü bunun normal bir support gem'den iyi olması için en az dört yüz intelligent olması lazım. Yani normal bir support gem'i yüzde otuz ile yüzde kırk arası more damage veriyor. dört yüz intelligent olursa yüzde otuz iki more damage veriyor. Şimdi dört yüz intelligent'ı zaten yapması biraz zor da hadi yaptık. Direkt skill attığımızda dört yüz enerji shield'ımız gidecek. Yani bu yine klasik G G G tarafına kayıyor. Yani iyi bir şey olacaksa hemen çok fazla kötü bir yanında olması lazım ki dengeli olsun. Yani bu support gem'i şu an çok kullanılabilir yani gibi durmuyor. Ama belki bu intelligent falan veya enerji shield'lar çok dengeli bir şey olursa belki o zaman olabilir. Volcanic Eruption diye bir tane support gem var. Maşallah burada bir sürü tag'i var. Ve bu support gem'i melee bir strike yaptığınızda düşmanlara, düşmanlardan böyle ateş topları çıkıp etrafa vurmasını sağlıyor. Burada böyle baktığınızda düşmana vuruyorsunuz. Ateş topları çıkıyor, etrafına vuruyor. Yani bu aslında Path of Exile birde Molten Strike diye bir skill var. Aynı bunu yapıyor. Böyle düşmana vuruyorsunuz, etrafa toplar çıkıyor, vuruyor. Ve bu skill çok güçlü olabilir, çok bozuk olabilir. Bunu ne kadar hızlı tetikleyebildiğinize bağlı. Yani bunu böyle sürekli tetikleyebilirseniz ve bunu scale edebilirseniz düzgün bir şekilde bunlar damage'ini arttırdığınızda inanılmaz damage'ler vurabilir bu. Özellikle bu olay böyle attribute stacklemeyle çalışırsa, yani her attribute stacklediğinizde direkt flat damage geliyor. Bu topların hepsini o flat damage işlerse, eklenirse inanılmaz bir damage vurabilir bu. Ama hepsi işte ne kadar seri tetiklendiğine bağlı ve ne kadar effectiveness'ın olduğuna bağlı. Bunu tabii insanlar deneyip bir yolunu bulacaktır ama güzel, en azından bir ilginç bir support gem. Yani direkt bak iyi bir şey yapıyor, bak kötü bir şey yapıyor değil. Direkt iyi bir şey yapıyor, bir olayı var, onu Kullanırsın tarzında güzel bir support gem'i bence bu. Embittered diye bir tane support gem var. Bu support gem'i de sizin gain as extra damage yazan modların hepsini cold'a çeviriyor. Mesela sizin staff'ınızda damage gain as lightning var. İşte damage gain as fire var. Bunların hepsini cold'a çevirip cold'muş gibi vurmanızı sağlıyor. Yani bu bütün damage'ı cold'a çevirmek istiyorsanız, işte cold üzerine scale ediyorsanız damage'inizi, orada olabilir, çok fazla flat damage almanızı sağlayabilir bu arada. Mesela silahta damage as extra fire var, lightning var, cold var. Bunların hepsini cold gibi sayıp çok fazla oradan flat damage almanızı sağlayabilir. E, tabii support gem'ine değecek kadar worth olur mu bilmiyorum. Belki işe yaradığı şeyler vardır. Tabii diğer cold skill'lerine ne kadar güçlü olduğuna bağlı bunun da kullanışı. Buradaki diğer support gem'i, bu yine bütün skill'leri supportlayabiliyor. Bu supportladığı skill'i kullandığınızda sizin can flask'ınızın yüzde yirmisini consume'luyor. Yani sizin mesela life flask'ınız yüz charge varsa yirmisini alıyor. Ona göre de daha fazla bleed damage atıyor ve ne kadar charge consume'ladıysa ona göre bu bleed'in damage'i de artıyor. Yani oyunda şu an çok fazla bleed build yok. Bununla işte belki bleed'i biraz daha destekleyip bir şeyler yapılabilir. Ama ne kadar etkili olacak bunu da bir deneyip görmek lazım. Ve burada bir tane de support gem'imiz var. Şimdi bu support gem biraz değişik bir support gem'i. Bu şu işe yarıyor. Eğer sizin üstünüzde bir ailment varsa siz o ailment'ı atarsanız o ailment daha güçlü oluyor. Mesela siz Ignite'lısınız diyelim. Ignite attınız, o Ignite daha güçlü oluyor. Ama siz Ignite attığınızda üstünüzdeki Ignite'ı kaldırıyor. Yani bunun düzgün çalışması için sürekli kendinize bir ailment atmanız lazım. İşte sürekli kendinize Ignite atacaksınız. Sonra sizin Ignite'ınız güçlü olacak. Ama güçlü olması için de tekrar tekrar kendinize Ignite atmanız lazım. Yani bunun belki unique itemlerle veya işte puanları varsa bunu yapmanızı kolaylaştıran, işte kendinize poison atmak, kendinize Ignite atmak gibi. Orada kullanıldığı yerler olabilir. Bunu yapmak istiyorsanız ama kendinize sürekli bir ailment uygulama olayını yapmanız gerekiyor. Burada son olarak iki tane de support gem var. Bir tanesi Warcry ile alakalı. Bu şöyle çalışıyor. Düşmanların armorunu kırdığınızda bunu Warcry'e bağlıyorsunuz ve Warcry'e attığınızda o düşmanın Broken armorunu consume'luyor ve ona göre bir damage vuruyor etrafına. Ve bu damage'da hem strength ile arttırabiliyorsunuz hem de işte ne kadar çok armorunu kırdıysanız, yani düşman ne kadar çok armoru varsa ve ne kadar çıksa onu kırdıysanız ona göre ekstra damage vuruyor. Yani burada işte beş yüz strength'iniz olsa yüzde kırk more damage fena değil. Örnek olarak gösterelim. Armor'la önce kırıyor. Sonra burada Warcry attığında direkt bir patlama oluyor. Warcry'lerde öyle özellikleri var. Üstüne bir de böyle support gem olması bayağı güzel olmuş onlar için. Burada son olaraktan Perfection diye bir tane support gem var. Perfect timing yaptığınız skill'lerde Perfection veriyor. Ama bu Perfection'da perfect time yapamazsanız gidiyor. Şimdi bu verdiği Perfection buff'ı da direkt more damage veriyor bu arada. altı saniye ve üç kere kadar sekleniyor. Yani direkt yüzde on beş more damage yapabiliyorsunuz. Şimdi bu çok spesifik bu arada. Bu perfect timing dedi mesela snipe skill'inde var. Böyle gerilip gerilip vurduğunuz bir skill var. Tam saniyesinde vurursanız böyle çok daha fazla damage vuruyor. Bu zamanlamayı da işte perfect timing deniyor. Ama bu buff'ı faillerseniz, yani bunun tam zamanlamasını yapamazsanız da bu buff gidiyor. Yani bu support gem ve bu olay beni çok kötü. Ben bu skill'i kullandım. Snipe skill'ini. Bunu yapması inanılmaz zor bir şey. Ve sürekli sürekli yapması çok düzgün bir olay değil. Hatta bunun için bir tane özel kafalık var. Bunu yapmanızı bayağı bir kolaylaştırıyor. Onunla bile yapması çok daha rahat olan bir oynanış yok. Yani işte belki buna iyice elini alıştırırsa falan boss'ta da falan inanılmaz bir damage vurabilir belki ama ben oynarken çok kötü hissettiriyor. Yani böyle sürekli durup durup böyle zamanlama ayarlamak falan oyunun ortasında çok da eğlenceli olmuyor yani. O yüzden ne kadar iyi olur bu support gem bilmiyorum.
Şimdi burada endgame kule değişiklikleri, yani bu tower değişikliklerinden bahsediyor. Değişikliklerini ben ilk gördüm, dedim herhalde kuleleri kaldıracaklar, yani başka bir mantıklı çözüm yolu yok kulelerin. Veya direkt kuleye tableti koyup yapacaksın, içine hiç girmeyeceksin. Ama bunlar biraz farklı bir çözüm bulmuş. Artık kuleler normal map gibi sayılacak. Yani normal map gibi tamamlamanız için direkt artık sonuna gidip tıklamanız olmuyor. Sonuna gidip tıklamanız için map'i tamamlamanız lazım. Yani bütün rare canavarları öldürmeniz lazım. Boss çıkarsa boss'u da öldürmeniz lazım. Yani zaten bu kulelerin amacı çıkalım gidelim, diğer yerleri farmlayalım. Şimdi bunu yapmayı daha da zorlaştırmışlar. Önceden gidiyordunuz, en sona tıklıyordunuz. Artık tıklayamayacaksınız. Ya bütün rare'leri öldüreceksiniz önce. Boss varsa boss'u öldüreceksiniz. Ondan sonra aktif edebileceksiniz. Üstüne bir de artık lig mekanikleri çıkabilecekmiş bu tower'larda. Yani burada tower'a gelip tableti bastığınızda etrafta tower varsa sizin istediğiniz map'e gelmeyecek mekanik oraya gelme şansı bir map daha artmış olacak. Ki zaten bu tower'ların layout'ları hepsi çok kötü. Neredeyse hiç mekanik farmlamaya göre müsait değil. Sadece belki Delirium için güzel. Çünkü biraz daha düz ileriye doğru olduğu için Delirium farmlaması o kadar kötü değil. Ama diğer mekanikleri farmlamak çok da bir faydası olmuyor bu tower map'lerinde. E şimdi bir de koyduğunuz tabletler bu boş maplere bir daha gidecek. Yani bu tower'lar istedikleri kadar değiştirsinler. Yani ya bunu kaldırıp komple başka bir sistem getirmeleri lazım. Ya da bu tower'a hiç girmememiz lazım. Tower'ı gördüğümüz gibi tablet koyup geçmemiz lazım. O şekilde bir sistem olması lazım bu tower'ların düzelmesi için bence. Burada Atlas ağacına biraz değişiklik yapmışlar. Onları gösteriyorlar. Ya Atlas ağacının ben çok daha fazla değişikliğe ihtiyacı var. Çünkü bir ara sonra herkes aynı Atlas ağacını yapıyor. Böyle çok yaptığınız bir seçim olmuyor. Bunda büyük sebebi lig mekaniklerinin kendine özel atlası olması. Öyle olduğu için de normal atlasın çok bir heyecanı kalmıyordu. Burada ekstra bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Burada tam şekillerden anlamak zor ama burada Strongbox'lara seçim getirmişler gibi galiba. Burada çünkü Strongbox'larla alakalı mekanikler var. İşte burada mesela Shrine'larla alakalı bir şeyler var. Tam ne tarz getirdiklerini açıklamamışlar. Ekstra bir şeyler daha geldiğini söylemişler. Ee, Atlas'ı ben ilk başta gördüğümde her mekaniğin böyle kendine öz Atlas'ın olması bayağı mantıklı bir şey gibi duruyordu. Ama şu anki haline görünce ama bu bana o kadar da iyi gelmedi. Yani mesela Delirium puanlamanız için Delirium yapmanız gerekiyor. Ama Delirium farmlamanız için Delirium puanlarına ihtiyacınız var. Mesela böyle kendi kendine çelişkiye giriyorsun. Bence o kısımlarda bir düzelleştirme yapması lazım. Yani normal Atlas'ta değişiklikler olabilir. Normal Atlas'ta tabii yine sıkıcı kısımları var. Değiştirilebilir kısımları var. Ama bence ilk başta bu diğer Atlas ağaçlarının puanların alışımını biraz daha kolaylaştırılması lazım bence öncelikle. Burada Essence'lerin görünüşünü değiştirmişler. Essence'ler biraz daha anlaşılır olması için böyle biraz daha rengini falan değiştirmişler. Şeklini değiştirmişler. Essence'ler biraz daha anlaşılır olması iyi. Ama inşallah sıklığını da biraz arttırırlar bu Essence'lerin. Özellikle Greater Essence'ler yani ayda bir kere görmeyiz inşallah. Biraz daha yaygın gelir. Ve burada son olaraktan bir tane Quality of Life getirmişler oyuna. Yani tabii Path of Exile ile Quality of Life deyince insan biraz şaşırıyor. <laughs> Quality of Life arada bir ekliyorlar oyuna. Şimdi buradaki Quality of Life'da şöyle. E, normalde burada Weapon Set puanları var. Yani silah bir ve silah iki yapıp ona göre puanları ayırabiliyorsunuz. Ama bunu yapmanız için iki tane silah ihtiyacınız var. Bunu tek silahla yapmak için yöntem eklemişler. Yani sizin tek bir silahınız var.
Skill ağacında işte bazı puanlar mesela boss için iyi, bazı puanlar ama map için iyi. Ama silahta çok bir değişiklik, yani silah aynı silahı kullanıyorsunuz diyelim. Onu ayarlamanızı sağlamışlar. Yani siz silahınızı değişmiyorsunuz. Sadece skill ağacındaki puanların değişmesini sağlayabiliyorsunuz. Ki bu güzel bence. Bunu kullanacağı yerler bayağı bir olabilir. Özellikle böyle bu Mercenary'de bazen crossbow'unuz her şey yeterli oluyor. Ama skill ağacında falan değişiklikler yapabiliyordunuz. Veya aynı şekilde bow'da da olabilir bu. Genelde aynı bow'u kullanıyorsunuz her şey için. Ama map'te veya boss'ta farklı puanlar isteyebiliyordunuz. Burada onları kullanmak için güzel bir değişiklik olmuş bu. İnşallah böyle quality of life yapmaya daha çok devam ederler. Daha çok özen gösterirler oyunda. Ve burada bizim bildiğimiz duyurulan şeyler şimdilik bu kadar. Ve burada tabi asıl duyuru bu yirmi yedi Mart'ta olacak. Ve bu yirmi yedi Mart'a kadar da tabi ara ara duyurular yaparlar. Dediğim gibi bu duyuruları takip etmek istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Reddit'ten takip edebilirsiniz. Bu arada benim bu gösterdiğim şeyleri kendiniz okumak istiyorsanız ben açıklamaya ondan da linkini koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Benim şimdi ekleyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.